Merhaba Nursun.
Merhaba Tarducuğum.
Haftanın en önemli günündeyiz.
Haftanın belki de yılın en önemli günlerinden birindeyiz. yedi Eylül iki bin yirmi beş Pazar günündeyiz ve Balık burcunda Ay tutulması gerçekleşecek Tardu. yedi Eylül iki bin yirmi beş saat yirmi bir sıfır sekizde gerçekleşecek olan bu balıktaki Ay tutulması aslına bakarsan Tardu hem bireysel hem de kolektif olarak bizi oldukça derinden etkileyecek. Ve Tardu, bu tutulmanın yükseleni aslında Boğa ve yöneticisi de tabii ki Venüs. Venüs de Aslan'da. Yani güvenlik ve aidiyet temaları çok ön plana çıkacak. Maddi ve manevi anlamda kendimizi güvende ve ait hissetmek isteyeceğimiz temalar çok ön planda olacak ve aynı şekilde ilişkilerde gurur ve egonun sınandığı da bir tutulma olacak.
Evet, balık tutulması tabii haftalık gidişatta da konuştuk. Biraz dünyeviyattan uzak bir şeyleri bırakmaya biraz sevk eden enerjiler barındırıyor ama yükselen boğa, Venüs, aslan bunlar bir o kadar sanki konuya tezatlık edercesine para konuları, gurur, ego, havalı şeyler, maddeler, belki kıyafetler, hani sevdiğimiz şeyler konusunda aslında bizi bir o kadar da coşturan şeyler, hani etkiler barındırıyor.
Evet. Evet. Gurur, ego sınayacak aslında. Evet.
Ama her şeye rağmen tutulmanın etkisi biraz bunların hepsinden öte bir mana var, bir derin sezgisel dünya var. Bunu da anlamamız açısından sorgular getiriyor.
Evet, aslında bu tutulma bir bitiş değil, yeniden bir doğma fırsatı olarak bize kendini hatırlatacak. Bu arada tutulmadaki aya çok da güzel bir şifalı etki, şifalı bir destek var Jüpiter'den Tardu.
Evet.
Bu açı aslında tutulmayı o kadar güzel bir kontrol altında tutuyor ki.
Evet.
Gerçekten buraya çok hayran kaldım, göksel o dantel gibi olan o haritaya. Çünkü burada bir takım zorluklar olsa bile, yani tutulmanın işte diğer açılarındaki sertlikler olsa bile, ki buna Türkiye'nin haritası da dahil, bu açı Jüpiter ve Ay'ın uyumlu açısı inanç ve iyileştirme getiriyor. İnanılmaz bir şifa enerjisi var bu tutulmanın.
Kesinlikle, yani çok fazla ruhsal bakış, manevi bakış barındırıyor. Ama bir yandan da maddiyatı da işte test ediyor.
Evet, orada bir mücadele getiriyor, bir kriz getiriyor, sert yüzleşmeler getiriyor.
Ee,
Çünkü Mars da devreye girecek o sırada.
evet.
Onlarla da ilgili o sert yüzleşmelerden de bir geçeceğiz doğrusunu istersen. Ama yine de Jüpiter'in tüm bu tutulmayı koruyan etkisi umut getiriyor, inanç getiriyor. Orada bir yeniden doğma fırsatı getiriyor.
Koruyucu ve bereket getirici enerjisi var. Bu çok güzel gerçekten.
Ay düğümleriyle de ilgili bir şeyler söyleyelim istiyorum Tardu.
Lütfen.
Şimdi tutulmanın olduğu yerde bir kuzey ay düğümü var. Yani kendimizi geliştirmemiz ve gitmemiz gereken bir yön var. Tutulmanın tam karşısında, ayın tam karşısında ise Güneş ve Güney ay düğümü var Başak Burcu'nda. Aslında sistem o kadar net bir şey söylüyor ki sen tüm kalbinle, tüm samimiyetinle aleme bırak, evrensel nizama bırak, Rabbine bırak diyor. Tüm samimiyetinle aslında alemin akışına bırak diyor. Akışa bırak kendini diyor aslında. Kendini yıpratmayı, her şeyi kontrol etmeyi, tüm ayrıntıların o denizinde yüzüp ondan sonra kendini vesveseler içerisinde, anksiyeteler içerisinde, endişeler içerisinde yıpratma. Her şeyi kontrol edemezsin diyor. Akışına bırakmayı sana öğreteceğim bir kadersel efekt getiriyorum diyor. Etki getiriyorum diyor. Bu tutulmayla birlikte.
Çok güzel özetledim bence. Tabii Türkiye açısından da bu tutulma dokuzuncu evde ve dış politika, hukuk, üniversiteler, belki yasal, yasal hukuk düzlemi ve medyayı da ilgilendiren konular.
Yasalar çok ilgilendiriyor. İşte oralarda çok sürpriz gelişmeler olabilir Tardu.
Ee, evet, yani tabii bir yandan hafta içinde konuştuğumuz yine Satürn Ay karesi de
Halk üzerinde mutsuzluk, baskı yaratabilir.
burada bir baskı unsuru var ama bir şekilde krizden güçlenerek çıkma teması da barındırıyor bu tutulma.
Bu altı çizilecek bir yer. Ay tutulmaları ilk bir ay daha etkili olacak tabii ki. İlk günlerde bunu çok daha fazla hissedeceğiz. Onu da haftalık gidişatta aslında çok daha ayrıntılı bir biçimde anlattık.
Evet.
Seyrederlerse çok daha iyi bilgi almış olur takipçilerimiz. Ama krizden güçlenerek çıkma şansı veriyor bu ay tutulması. Senin dediğin bu sözün altını özellikle çizmek istiyorum Türkiye adına.
Ki biliyorsun biz bir akrep burcu sahibi bir ülkeyiz. Akrebin her zaman küllerinden yeniden doğma, krizlerle sarsılsa bile daha güçlü bir şekilde ayağa kalkma teması her zaman var. O açıdan bu tutulmada bunu bir anlamda destekleyecek.
Evet Tarduç.
Peki bir tavsiye alalım ve haftayı kapatalım istersen Nursun.
Bugünün mesajı balıktaki ay tutulmasına uygun olsun istedim Tarduç'um.
O yüzden de diyorum ki arın, bırak ve yeniden doğ. Çünkü yepyeni bir sayfa açılıyor Tarducuğum.
Umuyorum güzel bir sayfa olur.
Olacak Tarducuğum. Görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.